Evet, burası Çankırı merkez. Burası tren yolu. Bugün Çankırı'dayız arkadaşlar. Hepiniz canlı yayınıma hoş geldiniz. Burası tren yolu oluyor. Burası tren yolu, Çankırı tren yolu. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Çankırı tren yolu burası arkadaşlar. Evet. Bu arada desteklerinizden dolayı hepinize çok çok ama çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde kocaman bir aile olduk. Evet, Çankırı burası. Size Çankırı'yı gezdiriyorum. Hep birlikte Çankırı'yı geziyoruz. Tuz ağacımız.
Yavru hızla basıp yere.
Çankırı'nın tren alamam. Tren yolu. Böyle. Hı? Al. Tamam. Oturalım anneciğim.
Cümleden selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şunu biraz oturtursana şuraya.
Ben de. Gel benim elimden.
Evet.
Normalde çarpacağım. Ben sen
Böyle. Şimdi pazar pazarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ederiz.
Senin bisikletin var ne kadar?
Pazar pazarını göstereceğiz. Böyle. Çankırı. Çankırı'nın tuz mağarası falan da meşhurdur. Bir gün size tuz mağarasını gezdireyim.
Ne?
Tamam, şuraya azıcık oturalım Ece.
Mesela istemek ister misin? Tabii. Ne almak? Sesli.
Kader hoş geldin.
Sesli. Ben. Valide.
Evet. Burası Çankırı pazarı. Kapalı pazar. Böyle. Tabii pazar günleri kuruluyor. Bu şekilde.
Bu şekilde. Şimdi onun Çankırı'nın meşhur dondurmacısı var. Dondurmacıya gideceğiz. Öyle. Merhaba Tuğçe. Hoş geldin. Nereye gidiyoruz? Tamam alacağım işte. Şurada oturalım. Hı hı. Gel şurada işte. Gel.
Gel gel.
Şimdi Çankırı'nın meşhur dondurmacısı Yamuşlar Büfe. Oraya gidiyoruz. Bu arada desteklerinizden dolayı hepinize teşekkürler. Bak şurada oturacağız, gel.
Anne A V M'den mi yiyeceğiz buradan mı?
Buradan anneciğim. Öyle. Bu şekilde Çankırı sokakları. Bak şurada gel. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet. Şimdi Baloğlu büfeye geldik. Çankırı'nın meşhur dondurmacısı. Bu arada. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Neler istiyorsun anneciğim? Çankırı. Sabiha Karakuş. Tamam anneciğim. Hepiniz hoş geldiniz. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Akşam tekrar canlı yayın açacağım. Burası Çankırı. Hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.